Yeniden Refah Partimiz 5,5 sene gibi siyasi partilerin ömrü açısından son derece kısa sayılabilecek bir sürede çok büyük mesafeler kat etti. Milletimizin teveccühü ve teşkilatlarımızın büyük fedakarlığı ve gayretiyle milletimizin bugün Yeniden Refah Partisi yegane ümidi haline gelmiş. Bunu bütün teşkilatlarımızla beraber bizler sahada Türkiye'nin her köşesinde açık bir şekilde görüyoruz. İki büyük kongremizi Türkiye siyasi tarihinin en muazzam kongreleri olarak Yeniden Refah Partimiz gerçekleştirdi. Kurulduğu günden itibaren çok aktif bir şekilde sahada milletimizle el ele omuz omuza çalışmasını yürüttü. Üye kaydı bakımından rekor üstüne rekorlar kırdı ve bugün geldiğimiz noktada üye sayımız 560 bine dayandı. En kısa zamanda da inşallah bunu 1 milyon hedefine çıkartmak üzere teşkilatlarımız gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyor. Bugün hemen hemen günde 1000 üye kaydına ulaşmış durumdayız. Bu ayda 30 bin, yılda 360 bin yapar. İnşallah bunu aylık 50 bine en kısa zamanda çıkartacağız ve inşallah yılbaşına kadar üye sayımızı 1 milyonun üzerine hep birlikte taşıyacağız. Bu üye sayısıyla Türkiye'nin 3. büyük partisi halindeyiz. İnşallah 1 milyonun arkasından daha da hızlı bir şekilde devam ederek 3 milyon, 5 milyon hedeflerine ulaşmak ve yeniden Refah Partimizi milli görüşü iktidara taşımak üzere yürüyüşümüzü kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. En son yapılan seçimlerde de hepinizin bildiği gibi Yeniden Refah Partimiz Türkiye siyasetinin parlayan yıldızı olduğunu sandıkta da göstermişti. Belediye meclis üyeliği Türkiye geneli oy ortalaması %6.98 yani %7 seviyesine gelmiş. 3 milyonun üzerinde oy almış, 63 belediye kazanmıştır. Üye sayısında Türkiye'nin 3. büyük partisi olma vasfını oy oranı bakımından da Türkiye'nin 3. büyük partisi olarak ortaya koymuştur. Belediye başkanlığını kazanamasak da çok yüksek oy aldığımız merkezler var. 130'un üzerinde yerde %20'nin üzerinde oy aldık. 210'dan fazla yerde de %10'un üzerinde oy aldık. Yani seçim yapılan bölgelerin hemen hemen yarısında %7 barajını aşmış bir parti olarak Yeniden Refah Partimiz seçimlerden büyük bir başarıyla seçimin kazananı olarak çıkmıştır. Örneğin Düzce'de belediye başkanlığını alamasak bile %30. Konya'da Büyükşehir'de %24. Kayseri Büyükşehir'de %20. Bununla beraber Kahramanmaraş Büyükşehir'de %34. Elazığ'da %22, Bingöl'de %20, Rize'de %18, Gaziantep'te %17, Sakarya Büyükşehir'de %15, Samsun Büyükşehir'de %16 ve Çorum'da %15'lik oy oranlarına ulaşarak çok önemli büyük şehirlerde ve illerde Yeniden Refah Partimiz Türkiye barajının iki mislinden fazla oy almış, önemli yerlerde de %30'un üzerinde oy oranına ulaşmıştır. Yeniden Refah Partimiz hem milletvekilliği seçiminde hem de 31 Mart yerel seçimlerinde ortaya koyduğu performansla milletimizin toplanma adresi olduğunu, milletimizin ümidi haline geldiğini ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. 14 Mayıs'ta aldığımız oy oranını yüzde olarak da oy sayısı olarak da iki mislinden fazla, %100'ün üzerinde 31 Mart'ta arttırdık. Üye sayımızı da yine 14 Mayıs'la 31 Mart arasında %100'ün üzerinde arttırdık. Oy oranı bakımından da üye sayısı bakımından da Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi haline geldik. Bütün bu rakamlar, bütün bu sonuçlar ikinci 40 yılda milli görüş mayasının bir kez daha tuttuğunu açık bir şekilde göstermektedir.